Dois kardeş aynı evin çatısı altında büyümüştü. Hasan küçük olandı, Mehmet ise ağabey. Aynı odada uyur, aynı sofrada yemek yer, aynı okul yolundan yürürlerdi. Çocukluklarında aralarından su sızmazdı. Mahalle maçında hep aynı takımda oynarlar, birine haksızlık yapıldığında diğeri hemen yanında belirirdi. Anneleri, "Siz birbirinize emanetiniz" derdi. O zamanlar bu cümlenin ne kadar ağır bir emanet olduğunu ikisi de anlamamıştı. Gençlik geldikçe hayat yavaş yavaş aralarına gölgeler düşürmeye başladı. Mehmet erken yaşta çalışmaya başladı, evin yükünü taşıdığını düşünüyordu. Hasan üniversiteye gitmek istedi, ben de kendi yolumu çizmeliyim diyordu. İlk küçük tartışmalar o zaman çıktı. Biri kendini fedakar, diğeri kendini anlaşılmamış hissediyordu. Ama yine de kopmamışlardı. Ta ki o geceye kadar. bin dokuz yüz doksan ikide yağmurlu bir kış akşamıydı. İkisi de sinirli şekilde aynı restorana girdiler. Burası, çocukluklarından beri bildikleri, birlikte çorba içtikleri küçük bir aile restoranıydı. O gün burası savaş alanına döndü. Mehmet, "Sen bencilsin, hep kendini düşündün" diye bağırıyordu. Hasan, "Yıllarca sırtımdan geçindin, şimdi de suçlu ben miyim?" diye karşılık veriyordu. Sesler yükseldi, tabaklar titredi, diğer müşteriler rahatsız oldu. En sonunda Mehmet kontrolünü kaybetti. "Sen benim kardeşim değilsin artık," dedi. Hasan'ın yüzü dondu. Birkaç saniye sessizlik oldu. Sonra Hasan da cevabı vurdu. "Benim için sen zaten çoktan öldün." O an aralarındaki bağ koptu. İkisi de farklı kapılardan çıkar gibi farklı yönlere dağıldılar. Bir daha görüşmediler. Aradan günler geçti, haftalar geçti, sonra aylar. İlk başta belki arar diye beklediler. Sonra kırgınlık gurura dönüştü. O aramadıysa ben de aramam cümlesi her ikisinin de zihnine beton gibi döküldü. Yıllar böyle geçti. Bu arada hayat ikisini de ayrı yönlere savurdu. Mehmet evlendi, üç oğlu oldu. Küçük bir dükkan açtı, çalıştı, büyüttü. Hasan da evlendi, bir oğlu bir kızı oldu. Bir fabrikada muhasebeci olarak işe girdi. Her ikisi de bayramlarda masaya oturduklarında bir sandalye hep boştu ama isim verilmezdi. Sorma, bakışları havada dolaşır, konu değişirdi.
Anneleri, iki oğlunun kavgasına dayanamadan birkaç yıl sonra hastalandı. Ölmeden önce her birinin elini ayrı ayrı tuttu. Mehmet'e, kardeşinden küs gitme dedi. Hasan'a da aynı şeyi söyledi. İkisi de o an ağladı, tamam anne dediler. Ama anne toprağa verildikten sonra ikisi de telefonu kaldırıp birbirini arayacak cümleyi bulamadı. O cümle boğazlarında düğüm olup kaldı. Böylece otuz iki yıl geçti. Şehrin başka bir köşesinde birkaç on yıl sonra o eski restoran hala ayaktaydı. Dekoru biraz yenilenmiş, sandalyeler değişmiş ama ruhu aynı kalmıştı. Duvarlarda sararmış fotoğraflar, eski müşterilerin anıları, bir kenarda yıllardır yerini değiştirmemiş bir duvar saati. Genç bir garson, Aydın, üç yıldır burada çalışıyordu. İnsanları izlemeyi seviyordu. Her gelenin yüzünde bir hikaye görüyordu. Kimisi yalnız, kimisi kalabalık aileyle, kimisi yorgun, kimisi umutlu. O sabah da her zamanki gibi erken gelmiş, masaları silmiş, çay makinesini çalıştırmıştı. Saat dokuz buçuk civarında kapı açıldı. İçeri, altmışlı yaşlarının ortalarında, saçları ağarmış, yüzünde ince çizgiler birikmiş bir adam girdi. Yürüyüşünde hem yorgunluk hem inat vardı. Kapıdan içeri adım atarken etrafa şöyle bir baktı. Sanki bir şeyi yokluyor, bir iz arıyordu. Sonra pencere kenarındaki masaya gitti, her zaman olduğu gibi aynı köşeye oturdu. Aydın yanına giderek gülümsedi. "Hoş geldiniz Hasan Bey, her zamanki gibi mi?" Hasan başını salladı. "Evet Aydın, her zamanki gibi. Bir çay, açık olsun." Aydın, Hasan'ın buraya her pazar geldiğini biliyordu. Genelde tek başına oturur, çayını yudumlar, uzun uzun camdan dışarı bakardı. Bazen eski bir fotoğraf çıkarıp bakardı ama fotoğrafı hep masanın altına yakın tutar, kimse görmesin ister gibi davranırdı. Hasan çayını beklerken gözleri restorana şöyle bir dolaştı. Bu masayı seçmesinin sebebi sadece manzarayı sevmesi değildi. Burası, yıllar önce Mehmet'le son kez oturduğu masanın yanındaki masaydı. O geceyi her detayına kadar hatırlıyordu. Masanın üstünde duran tuzluk, duvarda asılı duran o eski saat, mutfaktan gelen yemek kokusu. Zaman geçti ama o anın ağırlığı ona göre hiç hafiflemedi. Her pazar buraya gelerek bir yandan kendini cezalandırıyor, bir yandan içten içe imkansız bir mucize bekliyordu. Kapının açılması ve içeri yıllardır görmediği kardeşinin girmesi.
Aydın çayı getirdiğinde kapı yeniden açıldı. Saat neredeyse dokuz kırk olmuştu. İçeri bu kez daha uzun boylu, yine saçları tamamen ağarmış bir başka yaşlı adam girdi. Elinde eski bir pardesü, yüzünde yılların yorgunluğunu taşıyan çizgiler. Aydın onu da tanıyordu. "Hoş geldiniz Mehmet Bey, yine arka tarafa mı?" Mehmet başını salladı. "Evet oğlum, oraya. Bugün kendimi kimsenin görmediği bir köşede hissetmek istiyorum." Aydın, onu restoranın diğer ucundaki masaya götürdü. Mehmet, her pazar gelir, aynı saate yakın bir zamanda arka taraftaki köşeye oturur, sade bir kahve isterdi. Uzun süre oturur, kimseyle konuşmaz, bazen sadece masaya bakar, bazen elini cebine götürüp bir şey yoklar, sonra vazgeçerdi. O gün Aydın'ın dikkatini çeken iki adamın birbirine ne kadar benzediğiydi. Aynı yaşlara yakın, aynı yüz hatları, aynı bakışın bir benzeri. Biri çay içerken bardağı nasıl tutuyorsa, diğeri de kahve fincanını aynı şekilde kavruyordu. Birinin kaşını kaldırma şekli, diğerinin dudağını büzüşü sanki aynı kalıptan çıkmış gibiydi. Aydın önce tesadüf sandı. Ama haftalar geçtikçe bu tesadüf kafasının içinde bir soruya dönüştü. Acaba bunlar kardeş mi? Bu düşünce o gün daha da güçlendi. Çünkü Hasan hesabı ödemek için cüzdanını çıkarırken yere küçük, eski bir fotoğraf düştü. Aydın hızla eğilip fotoğrafı aldı. Göz ucuyla baktığı anda kalbi bir an duracak gibi oldu. Fotoğrafta yirmili yaşlarının başında iki genç adam birbirine sarılmış halde gülümsüyordu. Arkalarında çok tanıdık bir dekor vardı, bu restoranın eski hali. Aynı duvar, aynı pencere, sadece sandalyeler farklıydı. Fotoğraftaki iki gencin yüzleri bugün restoranda oturan iki ihtiyara neredeyse birebir benziyordu. Aydın, fotoğrafı Hasan'a uzatırken göz göze geldiler. Hasan'ın gözlerinde bir anlık panik ve sonra derin bir hüzün parladı. "Sağ ol oğlum," dedi, fotoğrafı hızlıca cebine koydu. Ama Aydın'ın zihninde fotoğraf çoktan sabitlenmişti. Hasan çıktıktan sonra Mehmet hala masadaydı. Kahvesi bitmiş, boş fincana dalgın dalgın bakıyordu. Aydın yavaş adımlarla yanına gitti. "Mehmet Bey, size bir şey sorabilir miyim?"
Mehmet başını kaldırdı. Sor oğlum. Aydın tereddüt etti. Sonra cesaretini topladı. Sizin hiç kardeşiniz oldu mu? Bu soru, Mehmet'in yüzünde sanki yıllar önce açılmış bir yarayı yeniden kesti. Omuzları hafif titredi. Niye sordun dedi, sesi kısık çıkıyordu. Aydın, bilmiyorum biraz, size benzer birini tanıdım da belki akrabanızdır diye düşündüm dedi. Mehmet başını yana eğip derin bir nefes aldı. Evet, bir kardeşim vardı, Hasan, ama artık yok dedi. otuz iki yıldır yok. Aydın'ın içinden bir şey koptu. Hasan. Öbür müşterisinin adı da Hasan'dı ama yine de acele etmek istemedi. Ne oldu peki? Mehmet, başını çevirip boş duvara baktı. Gençtik, aptaldık. Küçük bir mesele yüzünden koca bir ömrü çöpe attık. Annemin evini nasıl paylaşacağımızı tartışıyorduk. Birkaç metrekare toprağın kavgasıydı. Ama sözler topraktan daha ağırdı. Ben, sen benim kardeşim değilsin dedim. O da bana, sen benim için öldün dedi. Sonra bir daha ne aradım ne sordum. Gurur dedikleri şey, insanın kalbine kurulan en tehlikeli tahtmış, onu geç öğrendim. Aydın sessizce dinliyordu. Onun yüzüne bakarken, Hasan'ın her pazar aynı saatte buraya gelmesini hatırladı. İçinde büyüyen şüphe artık bir inanca dönüşmüştü. Bu iki adam o fotoğraftaki iki kardeşti ve otuz iki yıldır konuşmuyorlardı. Aydın o gece uyuyamadı. Yatağında dönüp durdu. Ben kimim ki aralarına gireyim diye düşünüyordu bir yandan. Öte yandan, ama ya ben söylemezsem, ya onlar hiç öğrenmeden ölürlerse, otuz iki yıl zaten gitmiş, belki birkaç yılları kaldı, o birkaç yılı da küslükle mi geçirsinler? Bu çatışma sabaha kadar sürdü. En sonunda kendine şu cümleyi söyledi. Eğer hata yapacaksam, barıştırmaya çalışırken hata yapayım. Seyirci kalmak en büyük hata olur. Bir sonraki pazar geldiğinde Aydın özellikle erken kalktı. Restorana herkesten önce geldi, masaları hazırladı, çayları koydu. Saat dokuz buçuğa yaklaşırken kalbi hızlanmaya başladı. Ya gelmezlerse diye düşündü. Ama kapı açıldı ve Hasan içeri girdi. Her zamanki gibi aynı masaya yöneldi. Aydın onu karşıladı. Günaydın Hasan Bey. Hasan başını salladı. Yüzünde alışılmış yorgun ifade vardı. Az sonra beklediği ikinci an geldi. Saat dokuz kırkı biraz geçerken kapı tekrar açıldı. Mehmet içeri girdi.
Pardesüsü, ağır adımları, derin bakışlarıyla yine aynı adamdı. Aydın, içinden şimdi dedi. Ama hemen bir şey yapmadı. Önce Mehmet'i arka masaya oturttu, kahvesini aldı. Sonra Hasan'ın masasına gitti. Hasan Bey dedi yumuşak bir sesle. Size biraz garip gelecek bir şey soracağım. Lütfen yanlış anlamayın. Hasan kaşlarını hafifçe çattı. Sor bakalım Aydın. Aydın boğazını temizledi. Sizin kardeşiniz var mıydı? Hasan'ın parmakları çay bardağının kulpunda sıkılaştı. Bir an bardağı kıracak gibi kavradı. Gözleri boşluğa kaydı. Niye sordun? Dedi, neredeyse fısıldar gibi. Aydın, bilmiyorum. Bazen eski fotoğraflara baktığınızı gördüm ve yüzünüzdeki o ifade, merak ettim, dedi. Hasan gözlerini kapattı. Evet, vardı bir kardeşim, Mehmet. Ama o öldü benim için, dedi. Otuz iki yıl önce. Aydın'ın yutkunduğu duyuldu. Kalbi neredeyse göğsünden çıkacak gibiydi. Hasan Bey dedi. Artık geri dönüşü olmayan noktaya geldiğini biliyordu. Size bir şey söylemem lazım. Ve bunu söylerken kalbim çok hızlı atıyor ama söylemezsem ömür boyu pişman olurum. Hasan başını kaldırdı. Yüzünde hafif bir korku belirdi. Ne oldu Aydın? Kötü bir şey mi? Aydın derin nefes aldı. Bence iyi bir şey olabilir. Arka köşede oturan bir bey var ya, her pazar gelen, kahve içen, onun adı Mehmet. Mehmet Yılmaz. Bu cümle havada asılı kaldı. Sanki restoranın tüm sesleri bir anda sustu. Çatal bıçak sesleri, mutfaktan gelen tencere tıkırtıları, dışarıdaki arabaların uğultusu, hepsi uzaklaştı. Hasan'ın yüzü bembeyaz oldu. Dudakları titredi. "Ne dedin sen?" diye sordu, inanmak istemez gibi. Aydın tekrarladı. Adı Mehmet Yılmaz. Ve biraz önce bana otuz iki yıldır kardeşiyle konuşmadığını söyledi. Hasan'ın elleri titremeye başladı. Çay bardağı tabağın üzerinde hafifçe zangırdadı. Gözleri doldu. O, o burada mı şimdi? Aydın başını salladı. Evet, şu an on metre ötede. Arkasını dönmüş durumda. Sadece bir sütun aranızda. Hasan sandalyesinde hafifçe doğruldu. Ayağa kalkmak istedi ama dizleri sanki kilitlenmişti. Ben, ben gidemem dedi. Nasıl gideyim? otuz iki yıl boyunca aramadım. otuz iki yıl boyunca ölü ilan ettim onu. Şimdi ne diyeceğim? Aydın onun karşısına çömeldi. Hasan Bey, sizi anlıyorum. Korkuyorsunuz. Ama düşünün, ya bu son şansınızsa?
Annem derdi ki, bazı kapılar sadece bir kez açılır. Belki bu o kapıdır. Gidip çalmak sizin elinizde. Açılıp açılmaması onun. Hasan'ın gözünden bir yaş süzüldü. Elini masaya koydu. Yavaşça ayağa kalktı. O hala beni görmek ister mi? Diye mırıldandı. Aydın, bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Her pazar buraya geliyor. otuz iki yıl sonra hala bu restoranda bir şey arıyor. Belki de sizi. Hasan titrek adımlarla masadan uzaklaştı. Aydın birkaç adım geride kaldı. Mehmet'in arkasına doğru yürürken tüm hayatı gözlerinin önünden geçiyordu. Çocukken paylaştıkları yatak, birlikte saklandıkları bayram harçlıkları, babalarından gizli içtikleri ilk çay, sonra o korkunç kavga. Sen benim kardeşim değilsin. Kendi sesi kafasının içinde yankılandı, elleri terliyordu, parmakları istemsizce birbirine kenetlendi. Mehmet'in arkasına geldiğinde bir süre durdu. Onun ensesine, omuzlarına, oturuşuna baktı. Ne kadar yaşlanmıştı, ne kadar kırılgandı. Sonunda yutkundu ve adını fısıldadı, Mehmet. Mehmet, o ismi duyduğu anda sanki yıllardır beklediği bir ses kulaklarına çarpmış gibi irkildi. Yavaşça başını çevirdi. Gözleri emin olamayan bir bakışla arkasındaki adama odaklandı. Sonra o yüzü tanıdı. Yılların yıprattığı ama hatlarının derininde hala aynı çocukluğu taşıyan o yüzü. Dudakları aralandı, bir süre ses çıkmadı. Sadece dudaklarından nefesle karışık tek bir kelime döküldü. Hasan, ikisi de bir süre konuşamadı. Sadece baktılar. otuz iki yılın hasreti, pişmanlığı, kırgınlığı, merakı, hepsi o birkaç saniyeye sıkışmıştı. Aydın, uzaktan izlerken ellerinin titrediğini fark etti. Restorandaki herkes sanki görünmez bir ip tarafından suskunluğa bağlanmıştı. Hasretle birbirine bakan bu iki yüz, mekanı dolduran tek hikaye olmuştu. Hasan'ın gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. "Sen," dedi, sesi çatallanıyordu. "Gerçekten sensin." Mehmet ayağa kalktı. Sandalye hafifçe geriye kaydı. "Ben de senin hayaletini görüyormuşum gibi hissediyorum. O kadar zamandır seni bu kapıdan girerken hayal ediyordum. Meğer gerçekten gelmişsin." Hasan başını eğdi.
Ben çok geç geldim dedi. otuz iki yıl geç geldim. Mehmet bir adım attı. Ben de erken gitmedim. otuz iki yıl boyunca ben de seni aramadım. İkimiz de aynı günahı işledik. İkimiz de gururumuzu kardeşliğimizin önüne koyduk. Hasan titreyen sesiyle fısıldadı. Ben sana çok ağır sözler söyledim. Sen benim için ölüsün dedim. Bu cümle her gece kulağıma geri geldi. Hiç susmadı. Affedebilir misin beni? Mehmet gözlerinden akan yaşları silmeye çalıştı ama başaramadı. Ben de sana sen benim kardeşim değilsin dedim. O cümlenin cezasını her bayram eksik masa görerek çektim. Affetmek. Bilmem ki. Belki o an zaten ikimiz de birbirimizi affettik, kimseye söylemeden. Bir anlık sessizlikten sonra Mehmet bir şey yaptı. İleri doğru iki adım atıp Hasan'ı kucakladı. Sıkıca. Onu otuz iki yıldır sarılamadığı kardeşi gibi sanki sonsuza kadar bırakmayacakmış gibi sardı. Hasan da kollarını ağabeyinin sırtına doladı. İki yaşlı adam restoranın ortasında hıçkırıklarla ağlıyordu. Diğer müşteriler kim olduklarını bilmeseler bile bu sahnenin büyüklüğünü hissediyordu. Bazıları mendiline sarıldı, bazıları başını çevirdi, bazıları sessizce gülümsedi. Aydın'ın gözleri dolmuştu. Oldu diye fısıldadı kendi kendine. Gerçekten oldu. Dakikalar boyunca ikisi de kelime bulmakta zorlandı. Sonunda aynı masaya oturdular. Aydın geldi, hiçbir şey sormadan iki taze çay getirdi. Çaylar eskiden olduğu gibi yan yana duruyordu. Hasan, elini uzatıp Mehmet'in elini tuttu. "Ne yaptın bunca yıl?" diye sordu. Mehmet iç çekti. "Yaşadım, evlat büyüttüm, eşimle bir ömür geçirdim ama içimde hep bir boşluk vardı. Senin oturduğun yerde hayali bir sandalye duruyordu. Sen de?" Hasan, "Ben de yaşadım, çalıştım, çocuklarım oldu. Ama her güzel haberde içimden geçen cümle hep aynıydı, keşke Mehmet de duysaydı." Konuşa konuşa yılları hızlıca özetlediler. Kim evlendi, kim boşandı, kim hastalandı, kim öldü. Ortak tanıdıklar, mahalle arkadaşları, akrabalar. Her isimle birlikte "sen yoktun o gün" cümlesi de gizlice havada dolaştı. Mehmet bir noktada durdu. "Annem," dedi.
Hasan gözlerini yere indirdi. Annem seni son ana kadar bekledi. Kardeşini ara dedi. Aramadım. Onun yüzüne bile bakamadım cenazede. Hep kapının dışında durdum. Belki sen gelirsin diye. Ama ikimiz de gelmedik. Bu itiraf, burunlarının ucunda biriken son damlaları da düşürdü. Onun emanetiymişiz birbirimize, biz emanete ihanet ettik, dedi Hasan. Mehmet başını salladı. Belki de şimdi, biraz geç de olsa o emaneti yerine getiriyoruz. O günden sonra iki kardeş için yeni bir dönem başladı. otuz iki yıl geri dönmeyecekti, bunu biliyorlardı. Ama o günden sonrası onların elindeydi. Her pazar artık aynı masada buluşmaya karar verdiler. Hasan saat dokuz buçukta geliyor, Mehmet dokuz kırkta değil, dokuz yirmi beşte geliyordu. Artık seni bekletmeyeceğim demişti. Aydın, onların kardeş masası dediği masayı önceden ayırıyor, üzerine küçük bir not bırakıyordu. Rezerve Hasan and Mehmet. Birkaç hafta sonra ikisinin çocukları da bu buluşmalara katılmaya başladı. Daha önce isim olarak duydukları ama yüzünü hiç görmedikleri amcalarını, dayılarını tanıdılar. Bunca yıl neredeydiniz diye soran çocuklara iki kardeş aynı cevabı verdi. Gururumuzun arkasına saklanıyorduk. Zaman geçtikçe Hasan ve Mehmet'in barışması, restoranın içinde anlata anlata büyüyen bir efsaneye dönüştü. Müşteriler soruyor, Aydın da uygun gördüğü anda hikayeyi kısaca anlatıyordu. otuz iki yıl küs kalan iki kardeş burada barıştılar, diyordu. Bunu duyanlardan bazıları telefonunu çıkarıp kısa bir mesaj yazıyor, bazıları hemen dışarı çıkıp birini arıyordu. Küçük küçük barışmalar o masadan taşarak başka hayatlara bulaşıyordu. Ama hiçbir hikaye dünyada sonsuza kadar sürmez. Bir gün Hasan rahatsızlandı. Kalbi yorulmuştu. Hastaneye kaldırıldı. Mehmet bir an bile yanından ayrılmadı. otuz iki yıl yoktum, şimdi her dakika buradayım diyordu. Doktorlar ellerinden geleni yaptılar ama yaşlı beden artık bu kavgayı sürdüremiyordu. Hasan son gününde Mehmet'in elini tuttu. Ben Allah'a çok dua ettim dedi. Bize bir şans daha verdi. Belki sadece beş yıldı ama o beş yıl, otuz iki yılın boşluğunu biraz doldurdu. Seni son kez kucaklayabildiğim için şükrediyorum. Mehmet ağlıyordu. Keşke daha erken olsaydı, dedi. Hasan gülümsedi. Keşkelerle değil, elimizde kalanla vedalaşalım. Seni seviyorum ağabey.
Bu cümle otuz iki yıl gecikmişti. Ama yine de en doğru yerde duruyordu. Hasan kısa süre sonra ağabeyinin elini bırakmadan son nefesini verdi. Cenazede Mehmet tabutun başında dururken kalabalığın arasından Aydın'ı gördü. Göz göze geldiler. Mehmet Aydın'a doğru yürüdü. Onu sıkıca kucakladı. "Sen olmasaydın," dedi, sesi titreyerek, "kardeşimle mezarlıkta bile barışamazdım. Sen bizim hikayemizin görünmeyen kahramanısın." Aydın gözyaşlarını saklamaya çalışmadı. "Ben sadece gördüğümü söyledim," dedi. "Asıl cesareti gösteren sizdiniz. Ayağa kalkıp o adımı atan sizdiniz." Bir yıl sonra Mehmet de hastalandı. O da ilerleyen yaşın getirdiği yorgunlukla mücadele ediyordu. Hastanede yatarken camdan dışarı bakıyor, zihninde hep aynı sahne dönüyordu. O ilk gün Hasan adını fısıldadığında hissettiği sarsıntı, iyi ki dönüp baktım diye düşündü, iyi ki sırtımı dönmedim. Vefat ettiğinde çocukları ve Hasan'ın çocukları bir araya gelerek tek bir karar verdi. Onları yan yana gömeceğiz. Mezarlıkta iki mezar taşı yan yana dikildi. Birinde Hasan Yılmaz, diğerinde Mehmet Yılmaz yazıyordu. Altına çocukları şu cümleyi yazdırdı: otuz iki yıl ayrı, beş yıl birlikte, sonsuza kadar yan yana. Restoranın duvarına Hasan ve Mehmet'in gençlik fotoğrafı ile yaşlılık fotoğrafı yan yana asıldı. Altında küçük bir yazı vardı. Bazı cümleler otuz iki yıl çalar, bazı adımlar beş yılda her şeyi geri getirir. Aydın, her pazar sabahı açılışta o fotoğrafa bakmadan işe başlamaz oldu. Bazen yeni gelen bir müşteriye, "Bakın," derdi, "burası sadece yemek yenen bir yer değil. Burası, insanların kalplerinin de masaya geldiği yer." Her anlattığında sanki Hasan ve Mehmet oradaymış gibi hissederdi. Yıllar içinde bu hikaye şehirde yayıldı. Şu restoranda küslüğü bitiren masalar varmış diye konuşulmaya başlandı. İnsanlar özellikle kavgalı oldukları yakınlarını oraya çağırır oldu. Aydın menüye yeni bir kalem ekledi. Barış çayı, iki kişilik. Hesap geldiğinde bu çayın karşısında küçük bir not yazardı. Bu çayın bedelini yıllar önce iki kardeş ödedi. Siz sadece için, konuşmak bedava. Masalarda gergin başlayan sohbetlerin yavaş yavaş yumuşadığını defalarca gördü. Bir baba ile oğulun birbirine ilk kez sarıldığını, yıllardır konuşmayan iki kardeşin "tamam, yeter artık" dediğini, eski arkadaşların "affet beni" fısıldadığını bu duvarlar çok kez duydu.
Hasan ve Mehmet'in hikayesi belki sadece iki kardeşin hikayesiydi. Ama onlardan taşan mesaj çok daha büyüktü. Bazı seyirciler videoyu sonuna kadar dinledikten sonra sessizce telefona uzanacak. Yıllardır aramadığı o numarayı çevirmeyi düşünecek, kalbi hızlanacak, ne diyeceğim diye tereddüt edecek. Belki sadece tek bir cümle yeterli olacak. Nasılsın? Çünkü bazen barışmanın kapısını açan kilitli cümle basit bir nasılsın dan ibarettir. otuz iki yıl beklemiş bir hikaye, son beş yılda yeniden yazılabildiyse, belki senin hikayen de bugün, şimdi bir telefonla yön değiştirebilir.